2012-2013 eğitim öğretim yılında hizmete girecek olan Özel Kadir Özkanat İlkokulu ve Ortaokulu açıldı. Okul Müdürü Cihat Kurt yaptığı konuşmada şehrimize böyle güzel bir okulu kazandıran Kadir Özkanat ve emeği geçen herkese teşekkür etti. Daha sonra konuklara okulla alakalı bilgiler verildi.
Okulumuz 16 dersliklidir. Zeka atölyesi, fen ve bilgisayar laboratuvarları, kütüphanesi, konferans salonu, kantini, sağlık odası, resim, müzik ve teknoloji tasarım derslikleri, yemekhane ve mutfağı, spor salonu, idari odaları ile öğrencilerimizin her türlü ihtiyacı karşılanacak bir şekilde dizayn ve tefriş edilmiştir.
KÜTAHYA Valisi Kenan Çiftçi ve Belediye Başkanı Mustafa İçada yaptıkları konuşmada eğitimin önemine değindiler.
Yeni Kütahya yapacağız, termal kent yapacağız, turist çekeceğiz. Ne zamana kadar? 2023. Ama bizim Kütahya'nın 100 yılını planlamamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? İşte bu eğitim kurumlarıyla yapacağız. Eğer Kütahya'yı biz 100 yıl sonra çok ilerilerde bekliyorsak, şimdiden eğitime yatırım yapmamız gerekiyor. Bildiğiniz gibi geldiğimden bu yana belki söylemesi biraz garip ama benchmarking diye bütün öğretmenlerimizin, 5000 öğretmenimizin içinde olduğu, 100.000 öğrencimizin içinde olduğu, 200.000 velimizin içerisinde olduğu, sivil toplum örgütlerinin ve herkesin içinde olduğu yaklaşık 500'e yakın eğitimle ilgili Kütahya'da proje üretiyoruz ve Kütahya'nın 100 yılını bu projelerle devam ettirmeye çalışıyoruz. Önümüze gelen her arkadaşa da eğitime yatırım yapın diye söylüyoruz.
Kütahya'mız gerçekten eğitim yuvaları ile birlikte son zamanlarda oldukça büyük bir gelişim içinde. Ben hayırda yarışı olduğunu görmeye başladım. Eğitimde devletin yatırımları çok azdı. Kütahya'mızda maalesef çok çok az olmasına rağmen son zamanlarda öylesine güzel yarışlar başladı ki bundan gurur duyuyorum.